Hüzün çağının felaketi. Tolstoy mutsuzluğu tek cümlede özetlemişti. İnsan, başkalarının gözünde iyi görünmek için kendinden ödün verir. İşte mutsuzluğun kaynağı buradadır. Olgunlaşmamış insan fıtratı işte böyle muazzam bir ifadeyle özetlenir. Muhatabın tepkisine göre pozisyon aldıkça anlamsızlık artar. İç disiplin deforme olur. Beklentileri kiraya vermek aklı teskin eder ama ruhu hırpalar. İç sesimizin tınısını başka kulakların duyacağı titreşime ayarlama ezikliğinin altında yetersizlik hissi vardır. Dolayısıyla, çoğu zaman, muhatabımızın tepkileridir muhabbetimizi şekillendiren. Abartılı bir ifadeyle, aslında kimse kimseyle gerçekte konuşamaz. O halde nedir konuşma? Kanımca büyük bir muamma. Gayesi belli de olsa sonucu asla bilinemeyen bir dehliz. Semantikçilerin üzerinde çokça tartıştığı bu mevzular elbette bir köşe yazısının küfesine sığmaz. Sadece anlam karmaşasını daha da karmaşıklaştırır. Tolstoy'un sözünü tekrar edelim. İnsan neden başkalarının gözünden kendini görmek ister? Üstadın mutsuzluğun kaynağı buradadır dediği nokta, kendini sürekli dönüştüren kaypak dilin neticesidir. Öfkeni ehilleştir. Sevgini kontrollü san, tutkularını bastır. Nezaketi ıskalama, sahte saygıyı iyi kurgula. Bugün, insanların kurallar, manzumesi adına girdikleri şaklabanlık şöleni böyle bir kostüm giydiriyor. Rol becerisi, kişiliği iğdiş ederek sahte kahramanlar üretiyor. Çapsız kahramanlar, depresyon naftalincisi mevkiinde hastalığın üzerine zehir serpiyor. Koku keskin lakin protez çözümler acıyı bastırıyor. Çünkü seyirciler ırkına dönüşen kitle süreçten memnun görünüyor. Kişiliğe ihaneti nasıl erdeme dönüştürüverdik? Ötekinin gözü neden daha parlak geldi bize? Gelinen noktada, içimizdeki o hüzünlü çocuğun içine ettik. Herkesten sakladığımız o bebeksi gözyaşı artık zavallı bir embesil gibi gösteriyor bizleri. Ne derler? Diye diye içeriden bombaladık gönül dergahımızı. İşte o bombalanmış dergahın esir çocuklarına dönüştük bugün. İbn Battuta'nın şehirleri gibi bölünmüş ruhlar kavşağındayız. Yalnızlığa otostop çekiyoruz. Sinyalci, diyor bir lise talebesi yürürken arkadaşına. Avazımız çıktığı kadar bağırsak bir anda. Ne diyorsunuz ulan siz? Mizahla dev bir imparatorluk yıkıldı ama farkına varana dek başka bir zamana geçtik. Sifiler, dünyanın başka bir ucunda da olsa, mistik anın ruhunu kavramıştı. Portekizli kırık bir kalpten ilhamla. Belki ben dediğimizde kendimizden gayri herkes olabiliriz. Fakat bu herkes ekseriyetle ben olmayan bir kalabalıktır. Neticeci kelim, şahsi görünebilme yetisini öğrenmeliyiz. Belki bu şekilde şuuraltını suçüstü yakalarız. Yakalayıp da ne yapacağız? O da başka bir yazı konusu olsun.